Ustalarımızı düşünerek iş yükünü hafifletmek amaçlı e, donuk ürünlerimizi üretmeye başladık. Derin dondurucuda bir sene boyunca saklayabilme imkanımız var.
Çok güzel.
E, pratik bir şekilde, bu arada yarı pişmiş bir ürün bu. E, pratik bir şekilde e, şeflerimiz, ustalarımız hızlıca hazırlasın ve müşterisine hemen servis etmesi amacında yarı pişmiş olarak e, paketliyoruz biz bunları.
Hı hı.
E, her pakette ikişer adet bulunmakta. Sadece üç dört dakika içerisinde hemen hızlı bir şekilde müşterisine servis edebileceği bir ürün bu. Gerçek anne gözlemesi aslında bizim sloganımız. Gerçekten annelerimiz bir şekilde yufkalarımızı hamuru haline getirip el açımı gerçekleştiriyor. Katlama işlemi yapılarak içine birçok çeşit ürünlerimiz var. Onlardan yerleştir koyuyoruz ve kapatarak paketleme işlemine geçiyor. Sıcak kapamayla birlikte direkt sevkiyatını gerçekleştiriyoruz. Sevkiyatımız da bünyemizde mevcut. Bu şekilde çeşitlerimizi sayalım dersek ıspanaklı, patatesli, kaşarlı, peynirli, patates kaşarlı diye bahsettiğimiz çift harçlı ürünlerimiz var.
Evet, sayalım, sayalım. Harika. E şimdi öyleyse izleyicilerimizi ben diyorum ki fazla bekletmeyelim.
Evet.
Bugün izleyicilerimize hangisini hazırlayacağız?
Peynirli yapalım dedik. Dediğim gibi ürün bu şekilde.
Hadi.
Paketimizi bir şekilde açıyoruz.
Hemen açıyoruz.
Derin dondurucudan çıkarttıktan sonra bence dolapta muhafaza edilmesi daha iyi oluyor. Çünkü şu kıvamı alıyor. Bakın.
Hmm.
Bu kıvamı aldıktan sonra üç dört dakika içerisinde hemen hızlıca pratik bir şekilde kızartıp güzel de yanına domates salatalık koyarak ya da turşu koyarak hızlıca müşterimize servis edebiliyor olacaksınız. Ee, ben bunu kızartmaya başlayayım o zaman.
Evet. Evet, siz onu kızartırken ben de size yardımcı olayım. Hem bir yandan da sohbetimize devam edelim diyorum.
Evet.
Gözleme. Aslında kültürümüzde çok önemli bir yeri var değil mi?
Evet. Türk damak tadında e, gerçekten önemli bir yere sahip bu ürün.
Evet.
Bu yüzden dedik ki neden olmasın. Toptan satışımız mevcut.
Hmm, o da çok önemli.
Evet, koli bazlı satış gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda şu anda danışmanlık firmaları tarafından ihracatı gerçekleştiriliyor. Yurt dışına da açıldık.
Ya.
İki buçuk yıldır bu işin içindeyiz.
Ya işte. <laughs> Artık valizlerde götürmeye gerek yok yufka gibi gözlemelerimizi.
Evet. Yok. <laughs> Evet, biraz kızmasını bekleyelim.
Her bir paketimizin içerisinde iki adet var demiştiniz.
İki adet ürün var. Aralarında jelatin var.
İki adet. Hı hı.
Birbirlerine yapışmaması amacında. Ee, ve ambalajları da gıdaya uygun ambalajlardır.
Hı hı.
Ona özel üretilmiş bir ambalajdır.
Hı hı. Ee, şimdi gözleme atölyesinde sadece üretim var değil mi?
Sadece üretim. Adı üstünde biraz atölyemiz var bizim.
Atölye.
Yani
Toptan satışınızın olması da çok güzel.
hı hı.
Ee, daha çok e, işte kafe, restoranlara mı Toptan satışınız var.
Evet, kafe, restoran ve tesislere özel satışlarımız var.
Hı hı.
Sosyal tesislerde olmak üzere.
Evet.
Orada biliyorsunuz yani iş yükü çok fazla oluyor.
Hı hı. Güzel bir iş fikri, çok da güzel bir düşünce ve aynı zamanda Türk damak tadına uygun bir lezzet.
Kesinlikle. Kokuyu.
Neresinden bakarsanız bakın, e, geleneksel de sayılabilecek bir lezzet.
Ustalarımızın, şeflerimizin yapacağı bu kadar kısa bir vakitten ibaret. Ee, bunu böyle aldıktan sonra kesim işlemini yapıyorlar.
Hı.
Şu şekilde.
Kare kare kesiyoruz, değil mi?
Kare de olur. Şu şekilde de.
Hı.
İsteğe bağlı tabii ki. İster şöyle servis edelim.
Evet.